Videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda Clash of Clans'ta arkadaşlar Goblin köyümüzü açtık. Goblin köyümüzün amacı yeni bir seri yapıyoruz. Goblin köyüyle yeni bir seri gerçekten çok iyi olacak. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu Goblin köyüyle sizin için müthiş saldırılar yapacağım. Goblin amacı, bu köyün amacı bu Goblin köyüyle bu zaten Goblin açıyorum burada. Sadece Goblin'e saldırmak. Şimdilik barbar bastım. Şimdi kendi köyüme geçeceğim. Baya bir zaman istiyor çünkü biraz da taş harcamak istemiyorum. Birazdan kendi köyüme geçeceğim. Orada size saldırılar yapacağım. Şimdi bunu tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar, bu serinin amacı nedir? Size göstermek istiyorum. Arkadaşlar, biz bu seride sadece Goblin kullanacağız. Goblin açılana kadar sadece 4 birlik açtık. Şu an zaten Goblin açılıyor. Bir dakika, şu internet şu anda çok kötü. Şuradan 1 2 3, aynen 4 birlik Goblin açıldıktan sonra sadece Goblin basacağız. O 4 birliğin 3'ünü basmayacağız. Onun dışında dal kavuk açılacak. Nasıl olacak diyorsanız. Arkadaşlar, bu dal kavuğu açacağız ama hiç kullanmayacağız. Level de atlattırmayacağız. Bir diğer şeyleri de almayacağız, yani binici vesaire. O şekilde bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Gerçekten güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Sizin ve benim açımızdan. Şu şekilde ben bir kendi köyüme geç. Dediğim gibi şartları uygularsanız sizinle birlikte güzel bir Goblin köyü serisi yaparız. Gerçekten çok mutlu olurum. Sizin de açınızdan güzel bir seri olur. İnşallah da o seriyi devam ettireceğiz. Sizin desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu arada bu köyün belediye binası 11'e geçti. Şu anda elektro saldırılı çıkarmak için 3 tane kışlayı 13'e verdim. Bu kışlayı da 13'e vereceğim. Bu şekilde tüm elektrolar kısa bir sürede çıkmış olacak. Ondan sonra ise köyümüzün klasik gelişmelerine bakacağız. Hep büyük koruyucu basacağız. Bu şekilde seviyesini almış olacak kral, yaşlı kral. Burada iki duvar kalmış. Ben bunların ikisini niye basmamışım bu arada? Klan kalemiz dolu mu dolu, elektro var. Müthiş saldırı olacak. Ben köyü bulup geliyorum. Arkadaşlar, bu köyde efsane ganimet var. Kara iksiri ne kadar da az olsa benim için gayet iyi bir köy. Ben bu köyden nasıl bir şey yapabilirim diye düşünüyorum şu anda. Şimdi şunları ben bir temizlesem şuradan ikisini de diyeceğim de burada ben iki tane almışım. İlginçlik yapmışım. İlk defa böyle bir şey deniyorum. Şimdi biz ne yapalım? Şunu bir boş ver abi. Biz şimdi buradan sen havanı çok kötü yere koymuşsun. Seni arkandan kraliçeyi bıraktım. Sen yerde yere vuruyorsan şuraya bir tane koruyucuyu bıraktım. İnşallah sen buraya gidersin, bunu indirirsin. Yani müthiş olur o zaman indirirsen. Şöyle bir videoyu da bakayım. Video şu an kayıtta. İnternet kötü olduğu zaman videodan atıyor genellikle. İnşallah öyle bir şey olmaz.
Aslında ben o Goblin köyüyle getirdim. Bir 5 dakikalık video çekmiştim. Aynı şekilde internet gitti. O şekilde videoda yok oldu yani. Puf oldu gitti. Şimdi inşallah sen bunu alırsın. Hadi hadi lütfen lütfen biraz hızlı ol ya. Bu nasıl vuruş ya? Şimdi biz ne yapsak? Şuradan ben şuradan bir bıraktım. Ama sen onu vurmuyorsun değil mi? İnşallah onu vurur. Şu anda çok pis zarar görüyor zaten. Şöyle etrafına biraz ejderhayı saldım. Şöyle bıraktım. Elektromuz çıktı. Bu arada 3 tane öfke var. Şimdi ne yapsak ne yapsak. Bizim büyük koruyucu yine amelelik etmiş. Şöyle bunu bıraktım buraya. Size de şöyle bıraktım bir öfke. Sen elektroya vurma. Tamam, vurmuyorsun. Çok iyi. Hepiniz oraya gitmeseydiniz ne güzel olurdu. Şimdi ben buraya bir tane bıraktım bundan. Elektro ölmek üzere, bir kere daha bir tane bıraktım ve elektro gitme gitti. Elektro gitti ama bir yıldız alabildik ve 300 binde altın aldık. Bu gerçekten çok iyi oldu bu arada. Şu an %57'de kaldı. Başka ne var? 2 tane ejder, 3 tane ejderha var. Belediye binasına gidemez. Büyük ihtimalle zaten gidemeyecek. Şu an %60'da bırakacağım. Tamam bırak. Çünkü böyle sıfırlı, altılı, böyle sıfırlı rakamlı kupada bırakırsan genellikle daha çok kupa veriyor. O da bizim açımızdan iyi olur gerçekten. Şimdi bir ordu daha basalım. Köyümüzdeki iksir sıfırlandı abi. Bir sonraki savaştan bizim 2 yıldız almamız lazım. Ben köy bulup arkadaşlar bu köyde efsane bir kara iksir varmış. Sırf kara iksir için gidiyorum ben bu köye. Zaten iksiri bir şekilde çıkartırım ben, öyle düşünüyorum. Şu şekilde ikisini buraya attım. Şuradan biraz ejderha saldım. Hadi ejderler hadi. Oradan baya bir karakter kopardılar. Şimdi ne yapsak? Sen hey sen nereye gidiyorsun? Tamam onu alırsın. Onu alırken de ama sana çok pis vururlar. Ben şuraya bıraksam diyeceğim. Şöyle bıraksam hepiniz ayrı yere gidiyorsunuz abi. Sana bir tane şöyle bıraktım. Şimdi o da seni görecek. İksir yani iksir gitti şimdi bu savaş için. Şimdi biz ne yapsak? Baya kafam karıştı. Bu arada belediye binasına gitmemiz, belediye binasını alalım bari bir yıldız.
Şimdi ben şuradan 4 tanesini de attım. Buraya 3 tane öfke kalmış. Abi biz bunları nerede kullanacağız? Şuraya bir tane dondurma. Size de bir tane öfke. Kraliçeye gitme ne olur. Buradan 2 yıldız lütfen, 2 yıldız. Size sana bir öfke. %44 hayır ya. Neyse 2000 kare iksir çıkardık. Ama yine de iksirden zarar ettik. Şimdi biz büyük ihtimalle basamayacağız. Aynen basamıyoruz. Şimdi ne yapsak abi? Şöyle bebek ejder versem yine yetmiyor abi. Ne yapacağız? Bunu mecburen ejderlere vereceğim. Ben iksirsiz kalacaklar, yani büyüsüz kalacaklar. Şimdi burada da inşaatçı binamı basmıştım. Burada biraz saldırılar yapmak istiyorum. Şu şekilde ben buraya bir bundan bıraktım. Şimdilik zaten orduyu değiştireceğiz. Bu köyde biraz kasmaya çalışayım. Belki pro mu ne bunun adı? Aynen, klana da davet edeyim. Klansızmış bu arada. Şimdi burada iki tane okçu alayım. Şuraya burada dev bomba var. Aynen, bir tane daha birisi buraya. Sizin hepinizi buraya saldım. Şöyle bir tane dev attım. Siz onu indirirken devler de onu indirirse müthiş olur. Şu şekilde okçu kuleleri falan hepsi gitti. Orası bayağı bir rahatladı şu anda. Siz duvarı kırmaya çalışın, iyi olur. Şimdi köyde bayağı bir yeri temizledik bu arada. Onlar öyle ilerlerken okçular da orayı temizleye dursun. Bu köyden 3 gelmese de yine de iyi bir yüzde alırız diye tahmin ediyorum. Çünkü elimizde fazladan dev var ve okçularımız da hayatta, güzel olacak. Bu arada çekilişimiz halen aktif arkadaşlar. Çekilişimize katılmayı unutmayın. Hepinizi beklerim. Bu arada ben bu köyü üçleyeceğim. Helal olsun bana. Müthiş oldu gerçekten bu saldırı. 9 dakika olmuş video. Etrafta da bir şeyler kaldı. O sanırsam üçleyemedi. Biraz erken bitirdi. İnşallah da üçleyememiştir. Üçlerse kupa da vermeyecek. Ganimet de vermeyecek. Şimdi biraz okçularım orada fena zarar gördü ama büyük ihtimalle buralarda bir şeyler bırakmıştır herhalde, bomba vesaire. İnşallah bırakmamıştır. Bomba falan bıraktıysa gerçekten bu savaş bizim için yaş. Şimdi siz oradan biraz ilerleyin. Hadi hadi hızlı hızlı hızlı. Biraz daha efor sarf edin. Hadi hadi hadi. Siz bunu indirin. İyi oldu.
Ben bu arkadaşı davet atarım. Ama köyü iyiyse atarım. İyi değilse atmam. Bir bakarız. Ve köyü de rahatlıkla üçledik. Gerçekten düzeni kötüydü. Ve 4 devle yapabileceğimiz en iyi şeyi yaptık diye düşünüyorum. Rakip %27'de kalmış. Davet atayım, belediye binası çok kötüymüş. Gelirse atarım. Şimdi ne yapsak? Ordumuz hemen çıkmış zaten. Biraz daha saldırı yapalım. Şu yıldız bonus tamamlayana kadar saldırı yapalım. Şu şekilde. Şimdi burada ne yapabilirim diye düşünüyorum. Şu etrafı biraz okçuyla temizleyeyim. Buradan devleri vereceğim. Devler onu indirirken okçular da eziciyi alacak rahatlıkla. Şöyle 5 tane okçu benim cebimde kalsın. Şimdi siz ona biraz vurun vurun, hızlı olun, hadi hadi. Tamam, onu da indirdiler. Çok iyi oldu bu. Bir de bıraktım. Biraz da okçu ama bayağı yediniz siz orada. Biliyordum böyle bir şey çıkacağını. Ama yine de onlar diğer ganimeti alıyor. Sen ona vurma. Sen ona niye vuruyorsun? Ne istiyorsun ondan? Şimdi orada okçular da bayağı iş yaptı. Okçular belediye binasına, inşaatçı binasına giderse çok iyi olur. Orada okçuyu denediler ama aynen inşaatçı binasını alır mı bilmem ama almayacak sanırsam. Aynen alamayacak. %40 da kaldı. Yani bu şekildeydi ama yine de iyi girdik bence. Öyle tahmin ediyorum. Eksi 20 yemişiz bu arada. Başka ne yapsak? Aynen bu iki yıldız bonus tamamlamaya çalışıyorduk. Baktık olmadı. İki savaş tam. Sonra çıkarız. Videoyu bitiririz. Biz nereden girsek? Ben şu üstten deneyeceğim bu sefer. Aynen o taktiğe geri döneceğim. Buraya eziciyi koymuşsun sen. Şöyle bir tane okçu bıraktım. Şöyle bıraktım okçuları. Bir tane dev bıraktım. Devlerin hepsini attım oraya. Okçuları da şu şekilde attım. Başka bir şekilde ne yapsak ne yapsak, buraya da bir tane okçu bıraktım. Okçular orada şu barbarı görürse iyi olur. Aynen görüyorlardı zaten. O barbar dışarı gitti. Ben bu köyden de rahatlıkla 2 yıldız alırım diye düşünüyorum. O şekilde de bir yıldız bonus daha almış olurum. Şu şekilde 2 yıldız geldi. Hatta belki 3 yıldız bile alabiliriz. Bu gerçekten iyi olur. Ezicileri dışarı koymaları büyük bir dezavantaj oluyor bu arkadaşlarımız için. Çünkü okçular sihirli okçu, görünmez okçu oldukları için eziciler tarafından, eziciler ve savunmalar tarafından gözükmüyor. Bu şekilde okçularımız hızlı bir şekilde eziciyi temizlemiş oluyor ve köyden 3 yıldız geliyor kardeşimiz. Şimdi ne yapsak ne yapsak, tamam bitti zaten. Böyleydi, bir rahat rahat 3 yıldız daha aldık.
Aynen, bundan da geldi bonusumuz. Buradan gelen ganimetlerle inşaatçı binasına yeni gelen şeyleri alacağız. Şuradan da bir saldırı daha yapayım ben. Şurada büyük ihtimalle tuzaklar dolu. Ben şuradan ne yapsak? Şuradan bir okçu, aynen. Bombayı bulduk. Şuradan biraz okçu versem. Şöyle bir dev. Tam sen ona kilitlenirken şu şekilde okçular da içeri girmiş olduktan sonra o eziciyi görürler. İnşallah öyle olacak. Hadi lütfen eziciye vurun, eziciye. Hadi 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 okçular. Devler çok yemeden eziciye vurursanız çok iyi olur. Ama devler çok yedi ama yine de iyi oldu. Biraz 4 devin 4'ü yaşıyor. Ama çok gitmezler. Şu şekilde hadi. Bu arada inşaatçı binasını alır mı? Alırsa alır, müthiş olur. Ama aman aman. Çok kritik bir yerde kaldı. Bir yıldızda kaldık bu arada. Ama yine de zafer aldık. Bu şekildeydi. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir size Goblin köyümüzün amacını ve kurallarını söyleyeyim arkadaşlar. Tekrardan Goblin köyümüzün amacı Goblin'i açıp daha kışladan hiçbir şey basmamak ve geriye kalan diğer birliklerin hiçbirine, yani 3 birliğin hiçbirini basmamak. Barbar Okçu Devin. Büyü basabiliriz istediğimiz kadar. Sürekli Goblin kullanacağız. Dal kavuk açıp hiç kullanmayacağız. Onu mecburen açıyoruz. Normalde açmayacağız ama onun dışında bol bol Goblin'e saldırı yapacağız. Köyümüzü geliştireceğiz. 10 like gelirse Goblin'in köyün devamı gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.